Raporuna Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le devam ediyoruz. Barış Bey, günaydın.
Günaydın, merhaba.
Merhaba. E, dün özellikle piyasalarda bir karışıklık gördük. E, sert satışlar yaşadık e, bildiğiniz gibi. Bunu neye yorumlamak lazım? Yani çekirdek enflasyon tartışmalarına mı?
Hı hı. Ya yurt içi piyasalarda satış olarak e, ne oldu dersek, e, evet yani dün e, Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu'nun açıklamaları vardı. Öncelikle tabii o taraftan başlamak lazım değerlendirmeye. Yani daha önce de dile getirmişti aslında. Biraz bunun biraz da netleştirildiğini görüyoruz. Yani burada çekirdek enflasyon son enflasyon verisinde yüzde on altı nokta yetmiş altı gelince ve düşüş eğilimi gösterince Kavcıoğlu'nun son açıklamalarına göre baktığımızda yani artık bundan sonraki süreçte aynı yurt dışında F E D gibi, E C B gibi Merkez Bankası yetkililerinin de söylemlerine benzer şekilde yani enflasyonun bazı geçici unsurlar nedeniyle manşet enflasyonu yüksek seyrettiği, salgın dönemi kaynaklı etkiler oluşan bu yükselişlerin yani bir süre sonra işte özellikle arz kısıtlarının ortadan kalkması, işte talep unsurlarının biraz daha normale dönmesi gibi etkenlerle e, bu aşırı oynaklık seyreden e, dışındaki e, enflasyon seviyesine daha çok ağırlık vereceklerini söyledi. Yani diğer taraftan manşet enflasyonun yüksek seyretmesine neden olan unsurların geçici olduğunu e, ifade etti. E, tabii şimdi şu andaki görüntüde bizim ana e, dinamikler olarak baktığımızda uzunca bir süreden beri bir enflasyon sorunumuz tabii ki var. E, bu enflasyonu çözmek için uzunca bir zamandan beri bir çaba sarf etmek durumundayız ve üzerine tabii salgın etkisi de gelince enflasyonun buradan da kaynaklanan yukarı yönlü bir hareketi var. E, biraz tabii bunu piyasalar e, bu açıdan bakarsak biraz olumsuz e, algıladı ve e, yakın bir vadede çekirdek enflasyon e, öne çıkarılarak e, bir faiz indirimi e, burada yapma noktasında bir hareket edileceğine dair bir yorumda bulunduğunu düşünüyorum piyasaların. Yani bu açıdan bakarsak zaten dolar T L'de e, dünkü o ani sert bir yükselişin e, bu açıklamalar sonrasında geldiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi tabii bir yandan böyle bir etki var. Bunu bir kenara koyalım. Dün gelen bu açıklamalar hem yurt içi piyasalarda riskli varlıklarda bir miktar satış, özellikle dolar tarafında, kur tarafında yukarı hareketleri meydana getirdi. Tabii dışarıda da dolar endeksi de güçlendi bir de. E, o da var. E, o etkiyi de göz ardı etmemek gerekiyor. O da e, çok tabii malum e, içinde yaşadığımız bu durum itibariyle hala devam eden yani virüs etkisi, işte delta varyantı dediğimiz etkiyle birlikte global ölçekte bakarsak e, işte bir büyümede yavaşlama, e, bunun yarattığı bir yeniden bir endişe havası, e, bu da biraz aslında piyasaları etkiliyor. E, bence bunun da etkisini görüyoruz. Çünkü güvenli varlık olarak dolar tercih edildiğini görüyoruz bu gelişmeler çerçevesinde. O yüzden dolar endeksinde yeniden doksan iki yetmişlere doğru, yani doksan üçe doğru yaklaşma çabası gösteren bir hareket gördük. Tabii içeride bu açıklamalar, dışarıda bu hareketleri de görünce e, yani bizim piyasalarımızda hem kur tarafında yukarı hareketleri bu yüzden hem de riskli varlıklar tarafında yurt dışı piyasalarda gözlenen satış dalgasının etkisiyle aşağı yönlü hareketler gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yani buradan harekette bakarsak Son yaşananlar çerçevesinde mesela bakıyoruz A B D vadeleri yine negatifte. Asya'da da yine satışlar var. Dolar yine güçlü durumda. Yani bugün de herhalde kur tarafında da borsa tarafında da dünkü hareketlere büyük ihtimalle benzer hareketleri görebileceğiz gibi bir görüntü var gibi gözüküyor şu anda.
Peki Borsa İstanbul'da bin dört yüz elli seviyesi sanki böyle bir denge seviyesi gibi olmuştu. Son günlerde onun altına iniş biraz moral bozdu gibi gözlemledim ben. Tabii oradan tekrar yukarı yapma e, potansiyeli vardı.
Evet.
Beklenti de o yöndeydi. Sonra bir anda e, aşağı salınınca tabii e, elli günlük hareketli ortalamaya doğru e, moraller bozuldu.
Evet. Evet.
Bunun devamı gelir mi sizce bu satışların?
Valla bugünkü görüntüye bakarsak eğer az önce söylediğim gibi yani A B D vadelerde bakıyorum satışlar var şu anda. Yine aslında benzer gelişmeler şu anda hala fiyatlanıyor bence. Yani benzer gelişmeler dediğimiz dünkü gelişmelere benzer birkaç güne geri gidersek aslında. Yani e, virüsün hala etkisini sürdürüyor olması burada önemli faktör. Yani aşılamalar e, dünya genelinde çok ciddi sayılara ulaşmış olsa bile e, vaka sayılarındaki artış endişe yaratıyor. E, bir taraftan bu merkez bankaların destekleri sürdürebileceğine ilişkin görüşler ortaya çıkartırken bir taraftan da F E D yetkilileri ardı ardına açıklamalar yapıyor. Yani e, şu ana kadar sürdürülen varlık alım programında artık yavaş yavaş bir azaltma takvimine başlamalıyız. Dün e, dün gelen açıklamalar da vardı iki F E D başkanından, F E D yetkilisinden, e, John Williams ve Robert Kaplan'dan. Yani her ikisi de e, Ekim ayından sonraki süreçte azaltıma e, yönelik çağrılarda bulunuyor. Bunlar da aslında bir miktar bence piyasalarda dengeleri biraz bozuyor gibi gözüküyor. Veriler bir miktar zayıf gelince tabii bu da etken oluyor. Virüs etkisi burada tabii önemli faktör. E, istihdam tarafı tabii zayıf gelince oradan da biraz moraller bozuldu özellikle Amerika tarafında. O yüzden aşırı değerlemeler, yani tarihi yüksek seviyelere gelinmesinin de biraz etkisi tabii burada var. Bir düzeltme gibi, yani kar alma gibi, e, bu gelişmeleri değerlendirme gibi hareketler şu anda bizi de etkiliyor. O yüzden Borsa İstanbul tarafını burada açılardan değerlendirecek olursak son zamanlarda olumlu biraz ayrışma yaşamıştık. Özellikle yabancı girişleri Ağustos ayında etken olmuştu bunda. Yaklaşık dört yüz yetmiş milyon doların üzerinde bir hisse senedine giriş oldu Ağustos ayında. Tabii şimdi o girişler ne kadar sürece kalıcı olacak? Bunun devamı gelecek mi? Aslında Ağustos ayı içerisinde bu soruları da sormaktaydık. Yani şu anki görüntüye bakarsak dün bankacılık endeksinde yani ciddi bir satış baskısıyla karşılaşıldığını görüyoruz. O yüzden hani Ağustos ayındaki girişlerin e, kalıcı, yani daha doğrusu devamı gelecek nitelikte olup olmayacağına ilişkin sinyaller gelmeye başlıyor açıkçası. Bu yurt dışı piyasalardaki hareketlerle alakalı biraz e, bakarsak o tarafta satışlar devam ederse bize de biraz bu yansır gibi gözüküyor. Şimdi buradan seviye olarak konuşacak olursak, yani teknik bazlı konuşacak olursak endekste belli başlı geçemediğimiz bazı seviyeler var. Mesela bin dört yüz yetmişi bir süredir geçemiyordu mesela. Orayı geçtikten sonra bin dört yüz seksen beşe doğru bir deneme yapıldı ve orada takıldı. Yani bin dört yüz yetmiş beş, bin dört yüz yetmiş ile bin dört yüz seksen beş bölgesinde güçlü bir dirençle karşılaştı endeks, yüz endeks. Ve bankacılık endeksi de işte son bir iki gündür yaşanan bu satışlarla birlikte, e, satışa yönelince bu direnci yaşamayınca bir satış baskısına girdi yurt dışındaki fiyatlama ile birlikte. Yani burada bizim izlediğimiz aşağı yönlü destek seviyesi bin dört yüz kırk beşti ilk etapta. E, onun da altına geçildiğini görüyoruz ve bu açıdan bakarsak da özellikle Temmuz ortasından itibaren başlayan o sert, o dik yükselişte bir çizgi çektiğimizde o çizginin tekrardan altına indiğini görüyoruz. Yani şimdi burada bakmamız gereken yer yeniden bin dört yüz yetmişin üzerine çıkacak mı çıkmayacak mı? Buraya bakmak olacak. Yani bin dört yüz yetmiş üzerine atmadığı sürece yurt dışındaki şu andaki negatif görünümle birlikte büyük ihtimalle bugün bir satıcılı başlangıç yapma ihtimali var diye düşünüyorum. O açıdan aşağı yönlü hareket etme ihtimali biraz da bugün var gibi gözüküyor eğer beklenmedik bir tepki hareketi gelmezse. Bu tepki hareketinin gelmesi gereken yerde yani bin dört yüz otuzun altına doğru inersek artık bir bin dört yüz on beş seviyesi var. Yani bin dört yüz otuz ile bin dört yüz on beş bölgesi üzerinde tutunup tutunmayacağına bugün bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bu aslında işte yurt dışının fiyatlamasıyla da oldukça yakından alakalı olacak. Bir iki gün daha bunu bence takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biraz böyle rüzgar değişiyor gibi. Yani de-, hem veriler biraz bozuluyor, işte vakalar artınca ekonomik büyüme endişeleri artıyor. Goldman Sachs mesela Amerika'nın büyümesini aşağı yönlü revize ediyor. Yani bunlar biraz piyasalarda moralleri bozuyor. Bu biraz etkileyecek, etkilenecek gibi gözüküyor bizim piyasalarımızda bundan.
E peki Morgan Stanley'in açıklamaları vardı dün, yüzde on beş düşüş bekli olabilir e, şeklinde. Şimdi biz de yüzde on beşlik düştüğümüz takdirde dünya piyasalarına paralel olarak e, neredeyse fiyat kazanç olarak e, pandemi dönemindeki dip seviyelere kadar inmiş oluyoruz. Yani iki bin on, iki bin sekizden itibaren gördüğümüz en düşük seviyeler esasında fiyat kazanç olarak bakıldığında.
Hı hı.
Buralar artık e, yani o, orada öyle sert bir düşüş olduğu takdirde bizde nasıl bir tepki beklersiniz?
Hı hı. Yani yüzde on beş düşüş bence biraz şimdilik hani iddialı bence. Yani evet, yani bir virüs etkisinden bahsediyoruz hala ama, e, evet varlık alım azaltılmasından bahsediliyor ama ne varlık alım azaltılmasıyla başlasa bile çok çabuk bu bitecek, e, ne de, e, yakın vadede bir faiz arttırım sürecine, e, girilecek. Yani ben, e, bunların, e, desteklerin sürmesini bekliyorum bir sürede açıkçası. Yani devam edecekler destekleri. Yani belki varlık alım programı azaltım programı başlayacak ama e, belki bunda ara ara, e, sekteye uğrayacak belki büyük ihtimalle bu virüs etkisi devam ederse. E, ben bunların hala devam etmesini beklediğimden kaynaklı olarak, e, çok ciddi bir, e, yüksek oranlı bir düşüş henüz beklemiyorum. Yani o yüzden bizim borsamızda da, e, o denli ciddi bir düşüş baskısını şimdilik konuşmanın yani erken olduğunu düşünüyorum. Yani yurt dışındaki beklentiler, gelişmelerle alakalı olarak bunu söylüyorum. Yani bir açıdan da baktığımızda şöyle bir durum var. Yani biz zaten yurt dışı ile birlikte değerlendirdiğimizde değerlemeler anlamında oldukça düşük seviyelerdeyiz. Eğer bu bahsettiğim teori, e, ya da bu öngörü eğer gerçekleşecek olursa, yani burada özellikle yüksek değerlemelere ulaşmış olan endeksler, yurt dışındaki endekslerden çıkışlar olunca, eğer bizim de içeride önemli bir risk artışı yaşamamamız, yaşamamamız durumu olursa, E, buradan bize doğru bir destek bile gelebilir. Yani son zamanlarda hep e, takip ettik, işte Ağustos ayını bahsettik mesela, olumlu ayrıştık dedik. Zaman zaman yurt dışına göre olumlu ayrışmalar yaşıyoruz. Yani buradan belki biraz faydalanma ihtimalimiz belki olabilir. Yani bu bir senaryo, bir strateji olarak bunu yorumlamak lazım. Yani böyle bir durum gerçekleşirse ben bizim tarafta yüzde on beşten daha fazla ya da yüzde on beş civarında bir düşüş açıkçası olmasını pek beklemiyorum. Ama kademeli bir şekilde de takip etmek lazım belli başlı destek seviyelerini. Yani önemli oranda belli başlı yerlerde önemli destekler var. Mesela bin dört yüzde var, bin üç yüz kırkta var. Yani bunların altına geçmediği sürece, bunların üzerinde kalma eğilimini gösterdiği müddetçe yani şimdilik tekrardan buraların tepki hareketlerinin geldiğini görebiliriz diye açıkçası ben şu anda yorumluyorum ben bu durumu.
Ben de tabii bunu yani iyi bir strateji e, belirlemek açısından söyledim. Çünkü yani bu kadar negatif ayrışan bir ülkeyiz, borsayız son yıllarda. E, fiyat kazanç olarak da oldukça cazip seviyelerdeyiz.
Tabii.
E, Dow Jones yüz yirmi dört F K'lardayken biz sekizin altındayız şu anda. E, peki altın fiyatları için ne düşünüyorsunuz? Orada da bin sekiz yüz otuzlara üzerine gidecek mi diye düşünürken bir anda bin yedi yüz seksen beşlerde buldu tekrar kendini. Orada bir düzeltme bekler misiniz yine?
Evet. Ya şimdi altını son zamanda da yorumlamak bence biraz zorlaştı. Yani fiyat hareketlerine baktığımızda mesela şimdi grafik önümde var, açık şu anda görüyorum. Yani çok, çok dalgalı, böyle bir sert yükseliyor, sonra tekrardan geri geliyor. Yani tam anlamıyla son zamanlarda ciddi bir hani yön bulma noktasında karar veremiyor ons altın. Yani yatırımcısı diyelim buna. Yani zaman zaman işte e, ekonomik büyüme endişeleri tekrardan canlı, bu e, endişeler yükseldiğinde yani yatırımcılar güvenli varlık olarak dolara tercih ediyorlar, dolara yöneliyorlar. E, bu yüzden de dolar tarafında bir yükseliş e, eğilimi görüyoruz. E, dolar yükselince tabii e, altın, yani ons altın e, X A U S D kodu, yani dolar yükselince doğal olarak ons altın tarafında aşağı yönlü bir hareket e, gözlüyoruz. Şimdi tabii burada çeşitli bazı tabii e, dinamikleri değerlendirmek lazım. Yani ons altın önümüzdeki süreçte neden e, talep görebilir? Yani burada aslında desteklerin sürmesi beklentisi ile birlikte faizlerin de uzunca bir süre daha düşük seyretme ihtimali, aynı zamanda işte Amerika'da, Avrupa'da ve birçok diğer ülkede de devam eden yüksek enflasyon seviyeleri zaman zaman burada yeniden ons altına doğru talep etme durumu yaşatabilir yatırımcılara. Yani bu aslında paranın değerinin korunması amacıyla yapılmış bir adım olabilir. Düşük faiz ortamı, diyelim mesela endekslerde çıkışlar oldu, düşüşler oldu. Buradan paranın tekrardan ons altında değerlendirmesi gibi bir durum meydana gelebilir. Şimdi tabii bu etken var. Bir taraftan da işte varlık alım azaltılması konuşmaları gerçekleşiyor. E, faizlerde yükselişler görüyoruz Amerika'da on yıllıklarda. O yüzden de yükselişler sınırlı olabiliyor. Zaman zaman tepki hareketleri görüyoruz. Ben şimdilik ons altında, yani son zamanlarda önemli bir direnç haline geldi orası. bin sekiz yüz otuz beş. Yani bin sekiz yüz otuz beş dolar üzerine çıkmadığı sürece ve üzerinde tutunma birkaç gün görmediğimiz sürece ons altında şimdilik nispeten yatay bir hareket bekliyorum. Mesela burada bin yedi yüz seksen yedideyiz şu anda. Yani biraz daha aşağılarda belki bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz altmış bölgene kadar bir geri çekilme olsa da Ben oralardan tekrardan e, bahsettiğim nedenlerin etkisiyle birlikte kısmi alımların gelmesini bekliyorum. O yüzden bin sekiz yüz otuz beş ile bin yedi yüz altmış aralığında bir yer, bir bölgede hareket ben ons altında bir süre daha açıkçası beklediğimi söyleyebilirim.
Peki Lagarde'dan bugün bir açıklama bekliyor musunuz piyasaları yönlendirecek aşağı ya da yukarı yönde?
Evet. Şimdi tabii orada da bugün hani toplantıdan beklentiler orada şöyle şekillenmiş gibi gözüküyor. Yani önümüzdeki çeyreklik dönemden itibaren işte bu e, başlatmış oldukları salgın sonrası başlatılmış olan bu hani acil pandemi tahvil alım programının hızında yani bir kesinti, bir azaltım e, duyurması beklentisi biraz ön plana çıkmış gibi gözüküyor. Yani normalde tahvil alım programı devam edecek ama acil tahvil alım programında bir azaltım programı e, açıklanabilir. Beklentisi hakim. Yani burada e, böyle bir sonuç ortaya çıkarsa bence bunun piyasaya çok büyük bir tepkisi olmasını çok beklemiyorum. Çünkü yani ana tahvil alım programının en az iki bin yirmi dörde kadar, hatta belki daha uzun bir süre e, devam etmesine dair beklentinin de hala güçlü olduğunu e, görüyoruz. Bence bu e, devam edeceği için bence yani bunun piyasalar tarafında çok büyük oynaklık yaratmasını açıkçası beklemem. Ama e, bir süredir Merkez Bankası, yani Avrupa Merkez Bankası'nın bazı yetkilileri e, özellikle e, tahvil, acil tahvil alım programı ile ilgili olarak bu söylemlerde bulunmaya başlamışlardı. Ben e, bugün Lagarde'dan buna yönelik bir açıklamanın olmasının ihtimaller dahilinde olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii son zamanlarda vakalardaki bu artışın Avrupa tarafında da gözleniyor olmasıyla birlikte yani böyle bir çalış, konuşma da yapılmayabilir. Yapılsa da yapılmasa da buradan hareketle ben çok büyük bir oynaklık açısı olmasını beklemiyorum. Şu anda piyasalar daha çok e, ekonomik verilere, e, virüsün etkisiyle oluşan ekonomik verilere ve önümüzdeki süreçte bunun ne yöne doğru gideceğine yönelik belirsizlikleri biraz daha fiyatlıyor diye düşünüyorum. Satışlar biraz da o yüzden gerçekleşiyor bence.
Barış Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli görüş ve düşüncelerinizi bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet efendim, bugün de beklenti raporunun sonuna geldik. Birazdan piyasa analiz programında Melis Kobal ve Cenk Akyoldaş sizlerle birlikte olacak. Benim de bir sonraki buluşmanız on birde Paratoner'de. Şimdilik hoşçakalın.